Merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bu akşam bir video çekeyim dedim can, can sıkıntısından. Mermilerimi gösteriyorum. Özkursa'nın basıncı en yüksek, yani yüksek basınç mermisi Lagant mermisileri. Daha önceden e, P sekiz L hakkında birçok video çektim. Çok da hala da istek var. Yani benim yaklaşık kanalımda P sekiz L hakkında on video vardır. Hala da çok istek var. Bakayım ilerleyen zamanlarda yine bir video çekebilirim P sekiz L hakkında. P sekiz L hakkında son güncel bilgiler, fiyat konusunu konuşacağız. Şöyle bakalım arkadaşlar. Ben silahımın kontrollerini yaptım. Silahım boş. Şöyle göstereyim. Silahı da. Biraz zor. Kendi imkanlarımla çekiyorum. Biraz zorlanıyorum. Arkadaşlar ben bu silahı aldığımda bunun liste fiyatı dört bin altı yüz altmış liraydı. Yani dört bin altı yüz altmış liraydı. Son güncel fiyatı beş bin dokuz yüz lira olmuş. Yaklaşık hemen hemen bin iki yüz kırk lira gibi bir zam yapmış. Ben bunu e, iki bin on dokuzun Ekim yirmi beşinde aldım. Yazı, yazın falan beş bin dokuz yüz lira yapmış sarsılmaz silah fiyatını. Yani bu kadar zam yapılmaz. Yani çok tercih edilen, sevilen bir silah diye bu kadar çok zam yapılmaz bir silah. Yani e, zaten insanlar pandemiden dolayı zor geçimini sağlıyor mesela. Yani silah, mermiye bu kadar çok zam yapılmaz. Zaten vergiler insanın belini büküyor. Bir de silah firmaları da sağ olsunlar güzel zam yapıyorlar. Özellikle Sarsılmaz bunu çok yapıyor. Yani bunun olmaması gerekiyor. Olmaması gerekiyor. Ya işte bu e, çok tercih edilen bir silah. Yine söylediğim gibi uzman çavuş kardeşlerimiz bu silahı çok tercih ediyorlar, çok seviyorlar. Komple çelik, paslanmaz çelik bir silah. Ee, yani keyifli de, oldukça keyifli, atışı falan keyifli. Ha, taşıması biraz zor. İşte bin yetmiş beş gram. Ee, komple çelik bir silah.
Ee, ağır silah sevmeyenler için pek ideal değil ama ben çelik silah seviyorum. Benim için ideal, bana ağırlığı e, çok bir dert değil, sıkıntı değil. Onun için çok beğendiğim bir silah. Ben beğeniyorum silahımı. Ama dediğim gibi son zam olmadı yani. Son zam olmadı. Bu, bu kadar zam olmaz. Başka başka denecek bir şey yok. Yani bu silah firmaları bu zam konusunda biraz insaflı olmaları gerekiyor ya insanlara karşı. Yani sonuçta ülkemizde silaha zor ulaşıyoruz. Bir de onlar da böyle zam konusunda tuz biberi oluyor yani. Yapmasınlar bunu, yapmasınlar. Evet arkadaşlar, bu akşamlık videom bu kadar. Sadece böyle biraz can sıkıntısından dolayı bir çekmiş olduğum bir video. Bir de bu fiyat, son fiyatını paylaşayım dedim ben. Ee, başka videolarda görüşmek üzere.